Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ya bak yine unuttum, Allah kahretsin seni. Neyse. <laughs> Beni öldüren karakterin profil resmini çizeceğim. Mesela bu profil resmini çizeceğim, örnek veriyorum. Ama çizemeyebilirim. Birazcık orası da var. Konuşamıyorum, Allah kahretsin. Unutmuşum. Video çekmiyordum bayağıdır. Ve her cumartesi yeni bir video ile başlayacağız ve demin kayıttayken diğer başka bir video çekecektim. Vazgeçtim o kayıttayken. Siz de bu kulübe gelin. Kıdemleriniz bedava. Böyle herkes kıdemli herhalde. Evet, kıdemli. Bakın görüyorsunuz. Herkes kıdemli. Gelin. Kıdemli hediye, eğlenceli mini game'ler yani. Tabi kulüptekiler üşenip pardon lan tam tersi üşenip yapmıyorlar ama neyse. Başlayalım ama ben tabii ki de baz alacağım. Baz almak garip oldu, neyse. Baz alacağım çünkü herkes baz alıyor vallahi. Beni gerçi söylemeyeyim şimdi. Spoiler. Ahaha. P ha ha ha. Aman ben seni dondurayım da şimdi ne olur ne olmaz. Şimdi ölürüm ölürüm. Çizesim yok çünkü. <laughs> Hiç çizemem seni kardeşim. Girsem mi ki? Neyse gireyim. Oğlum hiç kimse kalmadı ki. Hiç sıkıcı oldu bu el, neyse. Bunlar çıktı bu arada sprey olarak. O yüzden bunları taktım. Yani kısa süreliğine bir <laughs> sprey değişimi yaşadım. Ama. Bir de bu çıktı zaten. Melek şeytanı hediyesi aç. Gel bakayım. Aha. Seni bir keselim mi? Dodge mekanik. Ya mal gibi kanını. <laughs> Oh. La unuttum bomba olduğunu da neyse, kıl payı kıl payı birazcık kötü oynamış olabilirim ama sorun yok. Sonra bu elden sonra ne? He, karakter değiştireceğim. Ya ben niye unutuyorum? Allah'ım kafayı yersin. Bul alırım büyük ihtimalle.
Abi sen mal mısın? <laughs> Oğlum ben ortada sıkıştım. Oğlum bu geliyor hala. Değil mi? Heh. Güzel güzel. Nice nice. Vallahi ben hiç çizemem şu an. Çizemeyeceğim bir şey falan gelir. O yüzden hiç risk almayacağım. Bak ananı. Ananı avradı. Neyse. Tamam. Bunu çizeceğiz. Bunu bir ekran görüntüsü alalım. Diğer elimize geçelim. Böyle. Ice Mortis. Çok yaratıcı bir ismin varmış. Teşekkürler olsun. Kulübe geldiğin için hoş geldin diyelim. Sana da dedik, buna da diyelim. Hoş geldin. Hoş geldin. Tamamdır. Kim öldürdü lan beni? Surge öldürdü. Evet Allah'ım lütfen. Şey. Allah'ım ya Rabbim. Niye Melex Max? Şey neyse ekran görüntüsü alalım. Çizeceğim bunu video sonunda. Şu anlık. Şu anlık diğer geçiyoruz. Bu iki maç gideceğim. Yani maksimum 3 tane. Yani birisinde bir olacak. İki tane kaldı. Ya bu olmaz. Ananı. Para falan mı var? Ya ben risk alıyorum vallahi. Çok da umurumdasın. Aldım. Tamam. Ya şimdi aksesuar falan basar diye. Eh ah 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 gitmeyin. <laughs> Neyse. <laughs> Oğlum çok zevkli değil mi? Gel. Hayır, tamam tamam. Üf. Ya ben niye ultiye bastım? Leon öldürdü beni. Allah'ım bir tane daha profil resmi çıktı başımıza. Ya gelsene. Üf. Bak şans eseri kaybettik ya. Ya ben niye ortada doğdum mesela şu anda? En kötü olacak şeylerden bir tanesi. Aha, şimdi kim beni öldürecek acaba? Ananı. Ultisi var sandım. Yokmuş. Sorun yok. Güzel, nice. Uysu orada biri var. Ben gidiyorum direkt. Ya bak, Allah belanı verecek az sonra. Tam relax oynamam lazım. Çizmek istemiyorum. Son turdayım zaten. Kesin çizemeyeceğim bir şey gelecek çünkü. Bari. Alırım. Aldım aldım. Tamam. Nice.
Ya maçtan sonra spreylerimi eski spreyine getireyim, gözünü seveyim. Hiçbir işe yaramıyor. Finance. Kardeşim ortaya çık. Ortaya çık. Ölümden kaçamazsınız. Yoksun değil mi lan burada? Ölümden kaçış yok bro. I wing ball. <laughs> Ulan son bir tur girelim. Vallahi çok zevk almaya başladım. <laughs> Ne? Sizin için de iyi olur. Bak bak dur. Savaş günü. 10. Leon aldı beni. Allah'ım lütfen. Ya bak ben niye şey çiziyorum ya. Neyse, ekran görüntüsü daha aldık. Ve bu sefer son maçımız. 5 maç olsun. Bu seriyi severseniz bir bölüm daha çekebilirim. Tara öldün, öldün de ben öldüm. Allah'ım, Tara mı öldürdü ben tam. İzliyoruz Tara'yı yani, boş boş bekleyemeyeceğimize göre. Ya hadi bitir kardeşim ya. Enzo 543. <laughs> Niye herkesin profilinde shade var Allah'ım. Şuna görüyorum shade yani, bu Daryl mi? Ha, bu değildir herhalde ya. Tara'yı evet. Oh, Allah razı olsun. Çok basit bir şey geldi. Şunu da alalım. Aldım herhalde şey. Shade'inkini biliyorum zaten. Ve çizimlere geçelim. Ya abi niye ben böyle uğraştırıcı bir şey yaptım şimdi, neyse.